Şimdi sizleri Türkiye'nin simge mekanlarından birine götüreceğiz. 80 yılı aşkın süre gazeteci, şair ve siyasetçilere zorunlu ev sahipliği yapan, bir döneme damgasını vuran Ulucanlar Cezaevi'ni daha yakından tanıyacağız.
Duvarlarında geçmişin izleri, koridorlarında ise isyanın sesleri yankılanıyor. Her yaştan, her meslek ve kültürden binlerce insana 80 yılı aşkın süre boyunca zorunlu ev sahipliği yapan Ulucanlar Cezaevi bugün insanlığa müze olarak hizmet veriyor.
Ulucanlar Cezaevi 1925 yılında Cumhuriyet'in ilk yıllarında cezaevi olarak inşa edilmiş. Eskiden tabii buranın etrafında herhangi bir bina vesaire yokmuş. Mahkumlar buraya gelsin, hatta etrafında tarlalar varmış. O tarlalarda çalışsınlar ve böylece kendilerini vakit geçirebilecekleri, belli alanlarda değerlendirebilecekleri imkanlar da oluşsun diye düşünülmüş.
Yakinen tanıdığımız birçok ismin ortak yönü Ulucanlar Cezaevi oldu. Şairinden yazarına, politikacısından sinemacısına kadar farklı görüşlerde onlarca insan bu koğuşlarda kaldı. İşte tarihi yapı yıllar yılı gözyaşı ve mutluluk çığlıklarına tanıklık etti. Muhsin Yazıcıoğlu'ndan Nazım Hikmet'e, Bülent Ecevit'ten Deniz Gezmiş'e, Yılmaz Güney, Erdal Eren ve Ahmet Arif'e kadar çok sayıda isme ev sahipliği yapan Ulucanlar Cezaevi, Cumhuriyet tarihinin ilk yapılarından biri olarak dikkat çekiyor. 1925-2006 yılları arasında 81 yıl aralıksız cezaevi olarak kullanılan bu binalar şimdi yeni nesillere yaşanmışlıkları anlatıyor.
Bülent Ecevit'ten Muhsin Yazıcıoğlu'na kadar, Deniz Gezmiş'ten Mustafa Pehlivanoğlu'na kadar tanıdığımız birçok isim, Halikarnas Balıkçısı burada kalıyor, Edip Yüksel burada kalıyor.
Geçtiğimiz yıl burayı 400 bin kişi ziyaret etti. Ankara'da en çok ziyaret edilen müzelerin başında burası geliyor. İnsanlar geliyor buraya. Daha önce burada mahkumiyetlerini yaşamış olan insanlar çocuklarıyla, torunlarıyla geliyorlar. Burada geçirdikleri vakitleri onlara anlatıyorlar. Ne gibi anıları var onları burada yaşıyorlar adeta tekrar.
Ulucanlar Cezaevi'nin yıllar içerisinde adı birçok kez değişse de bu soğuk binalarda yaşananlar hiç değişmedi. İsimleri farklı ama hikayeleri benzer birçok kişinin cezasını çekmek için geldiği bu tarihi yapının duvarlarına bazen umut, bazen de vazgeçilmişlik kazındı. Ulucanlar Cezaevi bir dönem acı ve gözyaşının adeta simgesi oldu. Ulucanlar Cezaevinde akıllara kazınan noktalardan biri de idamların gerçekleştirildiği işte bu darağacı oldu. İsimleri farklı ama sonları aynı olan 18 yaşam işte bu darağacında son buldu. Türkiye'nin bir dönemine damga vuran bu tarihi yapı işte bu görüntüsüyle hafızalarda yer edindi. Türk siyasi hayatında önemli bir yere sahip olan Ulucanlar Cezaevi, farklı siyasi görüşten isimlerin idam edildiği bir yer aynı zamanda. 2004 yılında idam kaldırıldı. Ancak bu darağacı olduğu gibi bırakıldı. Çünkü demir parmaklıklar içerisinde olma sırası ondaydı.
Ulucanlar'da çok uzun süre cezaevi müdürlüğü yapan bir cezaevi müdürümüz var. Vehbi Bey, Vehbi Camgöz. O anılarında şöyle bir şeyden bahseder. Kendi cezaevi müdürlüğü süresince 3 tane idama tanıklık ediyor. Diyor ki idam gerçekleşeceği zaman itme işini yapmak hani sonrasında büyük bir vicdan meselesi. Dolayısıyla o idamları gerçekleştirmek için her defasında bir kişiyle anlaştıklarını söylüyorlar ve ona hani kendi benim o zamanki cezaevi müdür maaşımdan çok çok yüksek bir para verdiğini söylüyor.
Her yıl on binlerce kişi Ulucanlar Müzesi'ne gelerek eşsiz bir yolculuk yapıyor. Acı, gözyaşı, isyan ve umudun merkezi bu simge cezaevindeki ruhu en derinden hissediyor. Cezaevinden müzeye uzanan o tarihe tanıklık ediyor.
Akşam Ajansı'nın bu saatini noktalıyoruz. Saat başına